Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videom e, İtalya ve Türkiye arasındaki e, eğitim ve kültürel farklarla e, ilgili olacak. Öncelikle size birazcık e, eğitim farklarından bahsetmek istiyorum. Eğitim sistemindeki farklılıklardan. Arkadaşlar, öncelikle İtalya Türkiye'ye nazaran e, daha bir böyle sosyal devlet anlayışına sahip olduğu için özel sektör e, fazla yaygın değil. Genelde okulların da yüzde doksanı e, devlet okuludur. İnsanlar da zaten genel olarak e, devlet okullarının kalitesinden memnun olduğu için de özel sektöre fazla yönelmiyorlar ve bu sebepten özel sektör fazla gelişmemiş e, İtalya'da. Ben şimdi size eski üniversitemle şimdiki üniversitem arasındaki e, farkları birazcık anlatacağım. E, öncelikle bizim şimdiki üniversitenin, yani Polito'nun e, binası biraz daha eski duruyor. Genelde tüm üniversitelerin binaları biraz eski durur. Modern olmaz çok e, Türkiye'deki gibi. Çoğu zaten e, tarihi üniversiteler. Dersler gene e, aynı şekilde amfilerde işleniyor. Yalnız e, Türkiye'de ben M E F Üniversitesi'ndeydim. Oradaki amfiye göre biraz daha büyük şu anki e, kullandığımız amfiler. Bir de arkadaşlar, sınıfta da bir şey daha dikkatimi çekti öğrencilerle alakalı. Biz de M E F'teyken mesela e, sınıfa sürekli böyle Starbucks'tan kahve alıp gelen e, tipler olurdu. Ben bu okulda bu tipleri hiç görmedim. Kimse böyle yiyecek içecekle gelmez sınıfa. Herkes dersi daha bir böyle ciddiye al- alarak gelir. Ardından sınav sistemi de e, biraz daha farklı. Buradaki sınav sistemi şöyle: iki tane e, temel zorunlu sınavınız var. E, birincisi bilgisayar sınavı. Başta size bilgisayardan bir sınav yapıyorlar. E, on beş soruluk. En az altı netinizin olması gerekiyor bu sınavı geçmeniz için. Yanlış da doğruyu götürüyor diye biliyorum. Daha ben hiç sınava girmedim ama şu anda duyduklarımı size aktarıyorum. İşte eğer bu sınavdan işte altı netin üzerinde yaparsanız ardından e, writing test, yani yazılı sınavına girmeye hak kazanıyorsunuz. Bu sınavda yirmi iki üzerinden e, on bir puan almanız gerekiyor. İşte yüzde elli, yüzde ellilik bir başarı göstermeniz gerekiyor. Ardından bu iki sınava girdikten sonra eğer isterseniz bir de e, oral exam, yani sözlü sınavı gibi bir şey. Burada işte hocayla mülakat yapıyorsunuz birebir. Hoca işte size çeşitli sorular soruyor. Mesela kimya için elektrik, elektronegativite nedir, bunu açıklayın. Kimyasal bağlar, metal falan nasıl oluşur, bunları açıklayın gibi e, şeyler sorabilir. Tabii ben daha önce girmediğim için ben de tam bilmiyorum.
E, sınav sistemi de bu şekilde. Türkiye'de ise direkt e, her dersten iki tane yazılı gibi sınava giriyorduk. Lisedeki sistemle aynıydı. İki tane yazılıya giriyorduk işte. Sistem o şekildeydi yani Türkiye'de. Burada biraz daha farklı. Sınavlar bu arada şey, e, Ocak gibi oluyor genelde. Ocak civarı oluyor. Ve şu anda aldığım ders sayısı da daha az Türkiye'dekine göre. Şu anda ben üç tane ders alıyorum. Matematik, kimya, bir de Computer Science. Bu Computer Science'da da Python görüyoruz. Ama şey, M E F Üniversitesi'ndeyken birinci dönem bayağı bir ders almıştım. Matematik vardı yani kalkülüs vardı. E, fizik bir vardı. Fizik laboratuvarı vardı. Başka Java vardı. Bir de Python vardı. Yani beş tane ders vardı. Hatta şey de vardı. E, Academic English Purpose mu öyle bir şey vardı. Onda da işte sunum hazırlıyordunuz. Bayağı bir ders vardı yani. Burada ders yoğunluğu biraz daha e, az şu anda ama sınavlar zor olacak diyorlar. Bakacağız. Benim üçüncü şaşırdığım nokta ise böyle hocalara direkt e, ismiyle hitap edebiliyorsunuz. Bu bana bayağı ilginç geldi. Direkt böyle askerlik arkadaşınız gibi e, ismini söyleyerek hitap ediyorsunuz. Sadece hocalar değil, e, sokakta mesela sizden yaşça büyük biriyle karşılaştığınız zaman da e, genellikle ismiyle hitap ediyorsunuz. Bunlar buna alışkın. Bizdeki gibi böyle abi, abla e, kavramları bunlarda pek yok. Bu da bana birazcık ilginç geldi. E, tuhaf hissediyorum yani kendimi bu konuda. Öyle. Ardından e, dördüncü konuysa maaşlar hakkında. Mesela İtalya'da e, asgari ücret diye bir şey yok. Yani devletin kesin belirlediği bir maaş sınırı yok. Fakat e, genel olarak İtalyan arkadaşımla da konuştum bunu. Genel olarak ço- e, çoğu yerde bin iki yüz civarı e, kazanıyorsunuz böyle garsonluk yapsanız, kasiyerlik yapsanız bir yerde. bin iki yüz euro civarı kazanıyorsunuz. Bu para da bence e, gayet yeterli. beş yüz euro kiraya verirsiniz. Güzel bir ev bulursunuz. bir artı bir tek yaşıyorsanız. E, beş yüzü kiraya gider. Kalan yedi yüz euro ile de e, rahat rahat geçinirsiniz. Ben şu anda günde e, on euro harcıyorum ortalama. Gayet yetiyor. yedi yüz euro işte günlük yirmi euroya aşıyor yani. O şekilde. Arkadaşlar bir eklemek istediğim konuysa e, ücretler mahalleden mahalleye göre değişebiliyor. Bayağı bir oynak oluyor. Bu gerçi İstanbul'da da böyle zaten. Fakat ben şöyle bir örnek vereceğim mesela. Bizim okulun oralar mesela daha nezih böyle. Şu an yurdun oraya, benim yurdumun oraya göre daha nezih.
Mesela orada bir berbere gidip tıraş olmak istesem bir on beş yirmi euro kadar bir ücret ödemem gerekiyor. Fakat e, bizim yurdun arkasında da Barriera di Milano diye bir mahalle var. Bu mahalle e, İstanbul'un Bağcılar'ı, Sultanbeyli'si gibi bir şey. Buraya gitsem sekiz on euroya da kesecek e, adam bulabilirim. Bayağı bir oynaklık var gene mahalleden mahalleye bu şekilde. Evet arkadaşlar, size şimdi İtalya'daki bürokratik sistemden bahsedeceğim. Bana göre İtalya'daki e, bürokratik sistem Türkiye'ye göre çok daha hantal ama daha güvenli. İtalya'daki bürokratik sistem niye hantal? Çünkü e, ben mesela şey oturma iznine başvurdum. Çeşitli evrakları teslim ettim. Bu evraklar işte tüm bölgelerde yetkili kişiler tarafından onaylanacak. Tek tek böyle elden ele dolaştırılacak. yirmi tane de yaklaşık e, bölge var İtalya'da. İşte yetkili kişilerden onay alınacak, elden ele dolaşacak derken bir sürü zaman kaybı. Türkiye'de ise direkt E-Devlet üzerinden e, çoğu işinizi halledebiliyorsunuz. Bu açıdan Türkiye'deki e, bürokratik sistemi biraz daha avantajlı, fakat Türkiye'deki bürokratik sistemi e, daha az güvenli İtalya'dakine göre. Çünkü e, Türkiye'deki sistemde tüm devlet kurumları direkt e, E-Devlet'e bağlı. Hepsi birbiriyle bir entegrasyon içerisinde. Bu yüzden bir siber saldırı olduğu zaman, E-Devlet çöktüğü zaman sizin verileriniz kabak gibi e, ortaya çıkıyor. Zaten daha önce de veriler sızdırılmıştı biliyorsunuz E-Devlet'te. E, fakat İtalya'da ise e, devlet kurumlarının birbiriyle böyle entegrasyonu yok. Mesela göç idaresi ayrı, e, sağlık ayrı, vergi dairesi, hepsi e, ayrı ayrı kurumlar. Türkiye'deki gibi tek çatı altında değil. Bu sebepten dolayı siber saldırı yapılması e, daha zor İtalya'da. Verilerinizin sızdırılması daha zor ve daha güvenli. Yani İtalya, e, İtalya'daki bürokratik sistem yavaş ama daha sağlam adımlarla ilerliyor. Öyle özetleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere İtalyanlar ve Türkler arasındaki e, farklardan bahsedeceğim. Ben öncelikle İtalyan insanını Türk insanına göre daha sıcak, e, samimi ve güler yüzlü buluyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü en basitinden burada bir markete bile gitsem oradaki kasiyer bana güler yüzlü bir şekilde e, ciao diyor, buongiorno diyor, e, bana selam veriyor. Ben de aynı şekilde karşılık veriyorum. E, fakat Türkiye'de ise bu durum bence pek böyle değil. Bir markete gittiğiniz zaman ya yalandan bir hoş geldiniz der kasiyer yüzünüze bile bakmadan veya hiç onu da demez. Direkt malzemelerinizi geçirir, öde, ödemeyi yapıp gidersiniz yani.
O açıdan ben bayağı fark olduğunu düşünüyorum yani Türk insanıyla İtalyan insanı açısı, e, arasında. Ayrıca İtalyan insanları biriyle tanışırken böyle daha bir meraklılar, daha bir açıklar yeni birileriyle tanışmaya. Sosyal anlamda da daha iyiler bence. Sürekli yeni biriyle tanışırken bir şeyleri merak ederler. O kişiye e, sürekli sorular sorarlar. Bu sebepten dolayı muhabbet hiç aksamaz. E, ilerler sürekli. Türkiye'de ise bu durum pek böyle olmuyordu. Genelde e, merhaba, nasılsın, işte ne okuyorsundan sonra çok devam etmiyordu muhabbet. Çünkü iki tarafın da birbirine karşı pek e, ilgisi olmuyordu. Öyle sormak için sorular soruyorlardı. Benim düşüncem bu yönde. Ardından İtalyan insanları ile ilgili eklemek istediğim bir şey daha var. E, gösteriş merakı bayağı az burada Türkiye'dekilere göre. E, neden böyle düşünüyorum? Çünkü adamların yaşam standartları bizden daha da yüksek olsa, e, sokakta mesela hiç, hiç Türkiye'deki kadar lüks araba görmüyorum. Veya toplu taşımayı kullandığım zaman hiç elinde iPhone olan görmüyorum. Akıllı saati olan görmüyorum. Genel olarak hepsi orta segment araçlara e, razı. Bizdeki gibi bir gösteriş merakı yok. Onlar genel olarak gösterişten çok konforları için e, para harcamayı tercih ediyorlar. Mesela yeme içmedir, kıyafettir veya tatildir. Bu tarz şeylere para harcamayı seviyorlar onlar daha çok. Özellikle tatil konusu bayağı önemli onlar için. Ayda, e, yılda bir ay kesinlikle bir yabancı ülkeye tatile giderler. Evet arkadaşlar, son olarak gelelim yemek kültürüne İtalya'daki. Ee, İtalya'da öncelikle fast food kültürü hiç yaygın değil. Özellikle öyle Starbucks falan mesela ben hiç görmedim Torino'da. O kadar dolaştım, hiç görmedim ya, hatırlamıyorum. Burger, McDonald's falan gene arada var ama kesinlikle Türkiye'deki kadar e, yaygın değil. Fast food kültürü hiç yaygın değil yani İtalya'da. Türkiye'deki kadar. E, buradaki restoranlar genellikle şey, e, pizza restoranları var. E, spagetti restoranları, başka lazanya yapan yerler var. Ondan sonra kebapçı restoranları var gene. E, Türklerin açtığı. Genelde zaten Türk oluyor hepsi. E, bu tarz restoranlar var. E, restoranlar genelde akşam altı yedi gibi açılır. Sabah öğlen falan öyle e, restoran bulamazsınız. Sadece kebapçılar açık oluyor o saatlerde. Veya bazı kafeler. E, restoranlar dediğim gibi altı yedi gibi açılır. Gece on iki bire kadar da e, hizmet verir.
İtalyanlar genel olarak böyle geç saatlerde yemek yer zaten akşam yemeği dokuz on o civarda yerler. Bizse saat e, altı gibi falan yeriz akşam. yedi veya. Bize göre daha geç yemek yiyorlar akşamları. E, ayrıca İtalyan pizzalarından da birazcık bahsetmek istiyorum. Bence o kadar aman aman iyi olan da bir pizza yemedim. Ama hepsi belli bir seviyenin üstündeydi. Zaten genel olarak bütün e, gıdalar belli bir seviyenin üstündedir İtalya'da. Çünkü gıda denetimleri e, oldukça yoğun ve kalitesiz ürün satımına izin vermezler. Hepsi zaten belli bir kalitenin üstünde olmak zorunda. Öyle dediğim gibi çok aman aman iyi bir pizza yemedim ama hepsi iyiydi yani. Fiyat, fiyat performans olarak da Türkiye'ye göre iyi buluyorum. Böyle yedi sekiz euroya oldukça iyi pizzalar e, yiyebilirsiniz. Türkiye'de ise e, o fiyatı yediğim pizzalar pek kaliteli olmuyordu açıkçası. Bahsetmek istediğim şeyler bu kadardı. E, kanalıma destek olmayı unutmayın. E, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arrivederci.